Ben de o sırada bir Just Chatting'e geçeyim. Sadece sohbet. Okey. Hatta size bir video açıp kamerayı kapatacağım çünkü donum var. Hemen bir yiyecek bir şeyler almaya gitsem çok güzel olur. Çok acıktım çünkü. Ufak tefek ağzıma ne tıkarsam kârdır. Size hemen şöyle açayım. Ne açabilirim size? Bir iki dakika bekleyebileceğiniz beni. Çok acıktım çünkü chat. İslam, İslam'ın altın çağı dinler misiniz amık? Baylar oylama yukarıda bakarsınız. Dur oğlum emote mod açma lan, emote mod açma. Bir şey açayım. Neyse size bir şey açayım bari madem emote modu aldınız. O sırada ne açabilirim? İslam'ın altın çağı abi. İzleyin bunu. Türkçesi vardır bunun kesin. Yokmuş amına koyayım İslam'ın altın çağının Türkçesi. Hmm. Video arıyorum da. Oylama da yapılsın. Çöp. Bu neymiş?
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
O kadar net ki bu adamın kamerası.
Bu videonun konusu
Çok tuhaf hissediyorum abi. Nasıl bu, bu kadar iyi bir çözünürlüktür bu? Bu nedir amına koyayım? Neyse siz buna bir bakar olun. Hemen geliyorum abi. Donum var altımda, o yüzden <laughs> kalkamıyorum kamerada. Siz buna bir bakar olun. İki dakikaya geliyorum. Dinleyeceğim ben de bir yandan.
çöp. Nasıl yani hocam? Sokaktaki çöp mü diyeceksiniz? Yok. Sokaktaki çöp değil. Bu videonun konusu uzay çöpü. E, hocam uzay çöpü ne demek? Bu roket moket falan mı diyorsun? Evet onlar. E hocam yani uzay çok büyük. O kadar büyük ki orada çöp olsa gözle görülmez bile, ne olacak? Yok arkadaşlar, o iş öyle değil. E hocam o iş öyle olmasa bile benim uzayla pek alakam yok. Beni de ilgilendirmiyor. Konunun da benimle pek bir ilgisi yok. E, çevreciler ilgilensin diyebilirsiniz. Yok, o olay öyle de değil arkadaşlar. Şöyle ki siz istediğiniz kadar uzayla ilgilenmeyin. Ne bileyim işte uzayla ilgili haberleri merak etmeyin. Ne yaparsanız yapın arkadaşlarım, bu konu sizi ilgilendiriyor. Hocam ne demek istiyorsun? Yani uzayla ilgilenmiyorsam uzay çöpü beni ilgilendirmez. Öyle değil işte arkadaşlar. Şimdi biraz sonra zaten size anlatacağım. Ee, uzayda olan herhangi bir şey bizi ilgilendiriyor. Özellikle çöplerle alakalı olarak da. Şimdi bunu size anlatabilmek için ilk önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir an için arkadaşlarım, bir an için e, kapalı bir ortamda kalırsanız ne hissedeceğinizi düşünün.
Selamünaleyküm.
Ee, birçok insan sevmez bunu. Asansörde kalmayı sevmezler. Ee, evde kapalı kalmayı sevmiyoruz. Pandemi döneminde gördük.
Oy verin abi, oy verin haydi.
Hatta bakın deseler ki size, yani şehirde gezebilirsin ama şehrin dışına çıkmak yasak.
Chat üstünde.
O bile psikolojik olarak bizi sıkar. Şehir büyük olmasına rağmen. İşte arkadaşlarım bu uzay çöpleri konusu öyle bir konu ki şimdi size biraz sonra anlatacağım gibi e, bu uzay çöplerinden ötürü bir daha dünyayı terk, ede, terk edemeyebiliriz. Yani dünyanın dışına çıkamayabiliriz. E hocam çıkmazsak çıkmayız. Ben zaten dünyada doğdum, dünyada öleceğim. Mars'a gidecekler düşünsün diyebilirsiniz.
Eyvallah.
Tamam, durun.
Eyvallah.
Komünikasyonlarımız kesilebilir. Efendim uydularımız gidebilir. Dolayısıyla en güzel izlediğiniz maçın tam ortasında televizyonunuz gidebilir.
Arkadaşlar bakın.
Sevdiklerinize ulaşamayabilirsiniz.
Baylar hiç şey istemiyorum.
Çıkan çıktı. Bir sonraki oyunumuz Puppet Combo. Lütfen sikik bir davayı sürdürmeyin. Onu da oynayıp eğleneceğiz. Birbirinizi de triggerlamayın. Geçen sefer böyle yaptığınızda yayını kapatıp gittim. Yapmayın abi. Puppet Combo'muzu oynayalım. Bir sonraki yayında oynarız This is the Police'i. Zaten az da oynamadık yani. iki saate yakın falan oynadık. Puppet Combo'muza bakalım.
Hocam bunun uzay çöpüyle ne alakası var? Gelin arkadaşlar size anlatayım. Şimdi birincisi, birincisi size şöyle bir istatistik vermek istiyorum. Ben, tabii ben hani uzayı seven bir insanım. Arada böyle okuyorum. Bu konuyu daha önceden çok okumuştum ama geçmiş yıllarda bayağı uzun zaman önce.
Bu video ilgimi çekti. Bir bakalım da.
Son zamanlarda biraz daha okudum. E, hoşuma da gidince öğrendiklerimi size de anlatmak istedim. Arkadaşlar yapılan hesaplamalara göre şu anda dünya yörüngesinde, bu arada dünya yörüngesi alt yörünge, orta yörünge, üst yörünge diye ayırabiliriz. Alt yörünge yani daha yakın yörünge. Çünkü dünyanın atmosferi o alt yörüngede son derece ince halde hala var. E, ve bu uydular bu şekilde dönüyor veya hangi cisimler varsa. Tabii dünyaya ne kadar yakınlarsa arkadaşlar o hafif atmosferden dolayı bir parça yavaşlıyorlar ve o yavaşlamanın etkisiyle dünyaya daha fazla yaklaşıyorlar. Ondan sonra atmosfere giriyorlar ve küçüklerse eğer atmosferde yanarak yok oluyorlar. İşte hocam ne güzel. Bu çöpler de yavaşlasın yavaşlasın, gelsin gelsin, sonra döne döne dünyaya düşsün ve atmosferde yansın diyeceksiniz. Ama olay öyle değil arkadaşlar. Neden öyle değil? Yapılan çalışmalarda ne görülmüş biliyor musunuz?
Ne görüldü?
Şu anda yörüngede arkadaşlarım on santimetreden büyük olan yirmi bin tane cisim var. E hocam yirmi bin yani koca yörünge ne olacak? Durun. bir milimetreden büyük ise iki yüz milyon tane cisim var. Tamam hocam iki yüz milyon yüksekmiş Özgür Hoca ama yani bir milimetreden büyük, bir milimetre saç kılı kadar bir şeydir. O saç kılı kadar şey uzayda olsa ne oluyor ki? Veya bir vida veya bir çivi uzayda olsa ne oluyor ki? Arkadaşlar şimdi ben dünyada yani burada size bir tane böyle vida atsam, tabii sivri yerinin gelmediğini düşünelim.
Bir şey diyeceğim ama yani Türkiye'ye göre o kadar lüks bir dertten bahsediyor ki şu an Özgür Hoca. Var ya, anlayamazsın amına koyayım. Yani bizim adam burada eline avucuna iş aç yazıp intihar ediyor. Uzay çöpü anlatıyorsun. Yani çok geriyiz daha biz evrensel konulardan. Çok yol var.
Hafif bir canınız ve belki birazcık acır o kadar. Ama uzayda o iş öyle olmuyor. O vida arkadaşlar yörüngede, dikkat edin, saniyede yedi kilometre hızla ilerliyor. Saniyede yedi kilometre hızla ilerlemek ne demek biliyor musunuz? Eğer o vida saniyede yedi kilometre hızla size çarparsa şuranızda çizgi film gibi bir delik açabilir.
Roket gibi.
Yani içinizden görürsünüz. Dolayısıyla durum düşündüğünüzden çok daha tehlikeli. E tamam hocam, o zaman onları radarla takip etsek olmuyor mu? O da olmuyormuş çünkü o kadar fazla parçayı radarla tespit edemiyoruz. Özellikle küçük parçaları. Büyük uydularda problem yok. Ve Donald Kessler isimli kişi, ki hatta size resmini de getireyim buraya. Ta bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında şunu tahmin ediyor.
Selamünaleyküm.
Diyor ki bakın diyor iki üç on yıla kalmadan diyor büyük uydulardan ilk çarpışma gerçekleşecek diyor.
Bu çarpışmadan sonra küçük parçalar ortaya çıkacak diyor. Sonra o küçük parçalar ortaya çıktığı zaman bir daha çarpışma olmasının ihtimali daha da artacak diyor. O daha da artınca çarpışma ihtimalleri daha da arttıkça ve çarpışma oldukça daha fazla parçacık çıkacak. Daha fazla parçacık demek daha fazla çarpışma demek. Daha fazla çarpışma, daha fazla parçacık, daha fazla parçacık, daha fazla
Dur! Dur ne olur dur. Lütfen. Lütfen.
çarpışma, yani eksponansiyel bir şey demek. Yani Donald Kessler diyor ki bir müddet sonra diyor o çarpışmaların miktarı aynen buraya doğru gidecek ve bütün gökyüzü çöple kaplanacak. O yüzden insanlar ne roket gönderebilecekler, ne uydu gönderebilecekler, ne de dünyadan çıkabilecekler diyor. Bence bu oldukça ciddi bir olay. Ya iyi hocam da yani bu E, peki Donald Kessler'ın dediği olmuş mu? Evet arkadaşlar oldu. Tam da tahmini gibi iki üç on yıl sonra demişti bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında. Tam iki bin dokuz yılında arkadaşlar ilk büyük uydu çarpışması gerçekleşti. Hatta size getirdim bu uyduları şimdi. Bir tanesi gördüğünüz gibi Iridium arkadaşlar. Iridium bir telecommunication uydusu. Iridium otuz üç. Bir de arkadaşlar Cosmos yirmi iki elli bir var.
Kozmos Pompamatik üç bin. Götten iyi vurur.
Bu da Sovyetlerin bir military yani askeri e, aracıymış. Bunlar iki bin dokuzda çarpışıyor.
Aşko kapı çaldı da. Sen yayına otur. Bunu izle, ben dinleyeyim. O sırada yemeği alayım chat.
Çabuk.
Tamam gel otur, kamerayı aç. Ben dinliyorum.
Don adam.
Çarpıştıktan sonra ortaya çok küçük parçalardan onlarcası, yüz binlercesi çıkıyor ve onlar şu anda yörüngedeler arkadaşlar.
Niye oturdum abi ben o zaman? Madem gözükmeyeceğim bile. Ee,
Peki ya anladık tamam ama bu küçük parçalar, o video örneğini de verdin.
ne anlattığını da duyamıyorum çünkü kulaklık Sedat'ta. Ben anlıyormuş gibi yaparım.
Bir örneği var mı?
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bunu soracağınızı bildiğim için size örneğini getirdim.
Hı hı, çok çok haklı.
Bakın şu anda gördüğünüz şey uzaya gönderdiğimiz mekiklerden birinin camı.
Çok haklı arkadaşlar. Bilmiyorum daha ne denir bilmiyorum.
Tabii ki de uzay mekiğinin camı sizin balkonun camı gibi ip incecik cam değil.
Aşırı haklı.
Kas kalın cam.
Wow.
Bu gördüğünüz peki hasarı ne oluşturmuş biliyor musunuz?
Space and shit. Çok haklı.
yedi mikrobilim, eğer evet sadece yedi mikrobilim çapındaki bir küçük çip. Çipin kalınlığı da saç kılı kadar. Saç kılı kadarlık yedi milimlik bir çip, çaplı bir çip arkadaşlar, son derece hafif. Bu cama çarpıyor ve o kadar kalın cama yaptığına bakar mısınız?
Onu o kadar iyi dedi ki dahasını ben daha iyisini diyemezdim. Helal olsun.
Ki düşünün şu anda uzayda tornavidadan astronot eldivenine kadar birçok cisim bulunmakta.
Tabii. Evet.
O cisimlerden herhangi biri herhangi bir mekiğe çarparsa eğer inanılmaz zarar verebilir.
Allah Allah. Ona çok katılmıyorum.
Şimdi peki biz ne yapacağız? Yani bundan nasıl kurtulacağız? Çözüm var mıymış hocam?
Buna çok katılmıyorum.
Vallahi çözüm olarak birçok şey öneriliyor tabii ki de. Mesela uzay yelkenlileri gibi. Uzay yelkenlileri gravitational force'la bunları kendilerine çeksin, yörüngenin altına indirsin, uzaya, e, dünyaya düşerek yok olsunlar.
Ha ha doğru doğru. Altyazı açarsam eğlencesi kalmaz arkadaşlar.
Veya efendim balıkçı ağı gibi ağlar atarak bu çöpleri yakalayalım. İyi de balıkçı ağı küçük şey Nasıl yakalayacağız?
Vacuk <laughs> Sallıyorum tamamen götten sıkma portakal.
Gibi gibi gibi. Ve maalesef şu anda şirketler ve ülkeler bununla uğraşmıyor.
<laughs>
Şirketler uğraşmıyor çünkü bu iş karlı değil. Yani uzaydan çöp topladığınız zaman kimse size para vermiyor.
İyi mi denk getirdik? Güzel güzel. Daha videoda az kalmış.
O yüzden bir an önce ne yapılması lazım?
Niye kızıyorsun ki?
Ülkelerin bir araya gelip bazı şirketlere demesi lazım ki cisim başına şu kadarlık ödeme yapılacaktır eğer uzayda bunları toplarsınız diye.
Özür dilerim. Tamam. Aşkım.
Ha bu arada bir de bütün bunların üstüne üstlük biliyorsunuz Elon Musk'ın bir projesi var.
Hayır, kapadım kapadım.
Starlink. Ne yapıyor?
<laughs>
Sürekli olaraktan uzaya bir sürü küçük uydu gönderiyor. Hani ben projeyi seviyorum sevmesine.
Ee, şey anlattığı uzay çöpü.
Ama ne var arkadaşlar? Bir müddet sonra uzayda o kadar fazla uydu olacak ki bu uyduların birbirine çarpma riski gitgide artıyor.
Uzay çöpünü anlatıyor.
Bu arada Elon Musk'ın söylediğine göre bu uydularda özel bir yazılım kullanıyorlar ve çarpışmayı önceden tahmin edip engellemeye çalışıyorlar.
Selamünaleyküm.
İyi de yani hangi yazılımı kullanıyorlar? Gerçekten engelleyebilirler mi? Artı şimdi Starlink uyduları gönderiliyor diye kıskanan diğer şirketler de bunu yapacaklar yarışma ortamı yaratılsın diye. E, ülkeler de bunu yapacak. Hepsi bu önlemi alacak mı? Yani eninde sonunda şöyle bir düşünün. Bir uydu başka bir uyduya çarptı. Yüz binlerce parça ortaya çıktı. O yüz binlerce parçadan çok daha fazla çarpışma ortaya geldi. Bu sefer yüz milyonlarca parça ortaya çıktı. Yani bir müddet sonra gökyüzü tamamıyla kapalı hale gelebilir. Yani bir uydu bile fırlatamaz duruma gelebiliriz.
Oha, o kadar olur mu lan?
Ve bu olduğu zaman belki de uzayla hiçbir alakası olmayan siz en sevdiğiniz futbol maçını izlerken tam ortasında maçınız gidebilir. Veya en sevdiğiniz kişiyle konuşurken telefonunuz donabilir. Veya uzaktan ameliyat yapan doktorlar ameliyat bağlantısı kesildikleri için yanlış damarı kesebilirler. Tabii olayı abartarak söylüyorum, ne demek istediğimi anlayın diye. Artık arkadaşlar bu dünyada, bu yüzyılda birbiriyle alakalı olmayan bir şey kalmadı. Sizinle hiç alakası olmadığını düşündüğünüz bir şey bile aslında tam yüreğinizden sizinle alakalı olabilir. Şimdi e, o yüzden e, konu bence ilginç bir konu. E, yani şöyle de size bir şey göstereyim bakın.
Ne kadar heyecanlı, hevesli anlatıyor.
Burada
Yani her videosu böyle çok hevesli anlatıyor hep yani.
gördüğünüz şu anki durum. Burada gördüğünüz kırmızılar arkadaşlar aktif uydular.
Aşkı hemen verir misin? Ya
Aktif uydular kırmızıyla gördükleriniz. Ve e, burada gördüğünüz maviler arkadaşlar eski roket parçaları ve gri olarak gördükleriniz de arkadaşlarım uzay çöpü.
bu ne oğlum?
Gördüğünüz gibi şu anki durum bile bu. Acaba bundan on yıl yirmi yıl sonra ne olacak? Belki de bundan yirmi otuz yıl sonra en fazla kazanan şirketler uzay çöpü toplayan şirketlerimiz olacak.
Ananı sikeyim, yok mu? Baylar, çöpçü arıyorum ama uzay çöpçüsü. Milyonları vaat ediyorum size.
Şirketler olacak. Şirketlerimiz dedim bu arada.
Pog.
İnşallah diyelim. Türkiye'nin şirketleri de böyle şeyler yapsınlar ileride. Ee, ha bu arada bir bilgi daha vereyim. Afrika'da uzay çalışmalarına başlamış. Yani Afrika ülkeleri de eğer başladıysa e, bakalım artık. Neyse arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Uzayla ilgilendiğini düşündüğünüz biri varsa lütfen bu videoyu gönderin. Hatta ilgilenmediğini düşündüğünüz biri varsa ona da gönderin. Çünkü dediğim gibi en sevdiğim maçın
Güzeldi. Ee, şimdi arkadaşlar yemek gömeyim hemen. Ne izleyelim ama?